Bu ne kızım?
Bilmiyorum hocam, ne o?
Senin mi bu kopya?
Hayır hocam, bu kağıt benim değil ki.
Kimin o zaman?
Hocam Asiye'nin matematiğe ihtiyacı yok ki öyle bir şey.
Ver kağıdını, çık dışarı.
Hayır, gerçekten kağıt benim değil. Benim matematiğim zaten iyi. Ben neden kopya çekeyim?
Ver kağıdını, çık dışarı diyorum sana.
Hocam. O kopya Asiye'nin değil.
Seni başka kimse bulamaz yaralı.
Benim. Derslere adapte olamadım. Yani özür dilerim.
Bu çanta kimin?
Asiye yapmaz öyle şey.
Ben sizin çantanızdan bir şey almadım. Gerçekten ben yapmadım.
Ben yaptım.
Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.